Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yeni aldığım e, grafik tabletini tanıtacağım. Özelliklerine bakacağız. Paketinden neler çıkıyor ona bakacağız arkadaşlar. Ve sonra bilgisayara geçip ayarlarına bakacağız. Test edeceğiz C S altı Photoshop programında. Evet, ilk öncelikle böyle bir kutuyla geliyor. Kargo Amazon'dan sipariş ettim. Bana sekiz yüz yirmi lira falan o, o, o civarda bir şeye denk geldi. Daha ucuz gözüküyordu ama ithalat ücreti falan çıktı. Böyle vergilerle falan yükseldi baya. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu, e, kutuyu tabii tek elle açması zor olduğu için ben bundan çıkartınca nasıl gözüktüğünü yandan açıyorsunuz bu arada. Yanında şeyi var şöyle. Evet, gördüğünüz gibi. Ben bunu tek elle çıkartması zor olduğu için videoyu burada durdurup hemen devam ettireceğim. Böyle resim defterleri gibi şey oluyor. Hani resim defterlerinde yan ya defter. Yan şekilde açılıyor böyle. Gayet iyi bir paketlenmiş halde önünüze geliyor. Evet, bakalım. İlk yer böyle. Şimdi tablet şöyle alalım. Evet. İçinden eldiven çıkıyor. Bakalım eldivene. Bu herhalde rahat kaysın diye çıkıyor. Elimiz üstünde rahat kaysın diye. Sonra burada kalem var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakalım. En önemli şey kablosu burada. En önemlisi. Bir de kalem de önemli tabi. Burada kalem şeyi var. Şunu paketinden çıkartalım. Çıkartabilirsek. Kalemi şöyle koymak için şöyle yapalım. Kalemi koymak için arkadaşlar bu. Evet, böyle koyunca duruyor. Şöyle koyabiliriz. Şu şeyleri de var. Kalemin uçları var. Yedek uçları var şurada. Evet, gördüğünüz gibi. Kablosu da bu şekilde. Biz şimdi tablet, en önemli şey tablete geçeceğiz. Tablet, evet. Tableti bir açalım arkadaşlar. Evet. Şöyle açılıyor. Evet. Tabii sizde böyle gelmeyecek arkadaşlar. Ben şimdi video için tekrardan paketledim aslında, çaktırmayın. Sizde böyle gelmeyecek. Evet.
Buradan söküyorsunuz böyle. Tak. Gördüğünüz gibi mükemmel bir grafik tablet. Bu arada gayet güzel. Gayet mis gibi ya. Şurada düğmeleri var. Bunlara bir şey atlayabiliyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi bu tabletin e, ayarlarını yapabilmeniz için driver'ını indirmeniz gerekiyor. Eğer driver'ını indirebilmeniz için size bu markanın sitesinin linkini vereceğim. Ve bu tableti kullanıyorsanız bu tabletin driver'ının linkini de atarım büyük ihtimalle. Şu driver'ı kurayım ben. Hemen geleceğim. Driver'ımızı kurarken e, kuruluma basınca, R A R dosyasındaki şeye basınca bu çıkıyor. Install diyoruz. Böyle indirme yeri çıkacak install'e bastığınızda. Bu bitince arkadaşlar arkada C S altı programım açık. Onda da bir şeyler yapacağız. Bu yazılım driver'ı indirdikten sonra diyor ki bize bilgisayarına restart atalım mı diyor. Şimdi restartlamak en iyisi çünkü eğer restartlamazsak ayarlarına giremeyeceğiz. Evet arkadaşlar. İndirdikten sonra, yazılımımızı indirdikten sonra driver'ımızı yani masa üstüne simgesi geliyor yeniden başlatınca tabii ki. Evet. Tabletin karesi bu ekranın hepsini gö- gösteriyormuş şu anda, öyle anladım. Buradaki grafikten de öyle anlaşılıyor. Yani şuradaki kare, şunlar benim full ekranım. Güzel. Driver'a göre mükemmel. Kalemin ayarları var burada. Bu kalemin, kalemin neresiymiş bu bakalım. Üst taraf kalem silgi. Alt tarafta sağ tık. Tamam. Şimdi bakalım. Ben bu ayarları sonra değiştiririm. Şimdi size göstermelik olarak sadece bu ayarlarda neyi anlatıyor ona bakıyorum. Mesela bir bakalım. Bunu özelleştirebiliyormuşuz. Sağ tıkı da özelleştirebiliyoruz. Kalem basıncını buradan ayarlıyoruz sanırım. Sertliğini, mevcut basıncını, yavaş hızlı, Windows I N K. Bu ne bilmiyorum. Sonra kısa yol tuşları var arkadaşlar burada. Bu sol düğmelerin ne, ne işe yarayacağını siz kendiniz belirleyebiliyorsunuz büyük ihtimalle. Bakalım hemen. K bir dediği şu sol üstteki yer. Evet, buradan hepsini teker teker ayarlayabiliyoruz. Güzel. Şimdi ben, e, buradaki ayarların hiçbirini değiştirmek istemiyorum. Tek değiştirebileceğim ayarlar kalem ayarları.
Kalem ayarlarında sertliği falan ilerleyen saatlere göre değiştiririm arkadaşlar. Güzel, bu yazılımı indirdik. Bu yazılım açık kalıyor herhalde. Şuradan tamama basınca bakalım. Tamam, oldu dedi herhalde. Şimdi arkadaşlar C S altı programımı açacağım ben. C S altı. Tabii klavyeyi sağ soluma aldım arkadaşlar. Masayı boşalttım. Normalde klavye masada benim. Ama tabii şimdi tableti alınca klavyeyi sola çektim. Böyle daha rahat oluyor çünkü. Kocaman bir alan kaplıyor bu tablet. Böyle şey durduğuna bakmayın. Yani videoda küçük durabilir ama yani gerçekte gerçekten büyük. Gayet büyük yani. Zaten alırken bakarsınız boyutuna, boyutu gözüküyor büyük ihtimalle. Bayağı yeterli bir alanı var. Onu baştan söyleyeyim. Evet. Şimdi arkadaşlar dosyadan yeni açalım bir tane. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakalım. Evet. Basınca göre yapıyor şu an. Evet. Kalemi nasıl tuttuğuma göre de yapıyor arkadaşlar. İşaretten görebilirsiniz. Rahat rahat bastırabilirim sanırım kalemle. Evet. Şuradan fırça değiştirelim bakalım. Normal bir deftere yazıyormuşçasına yazıyor arkadaşlar. Hatta şurada da göstereyim şöyle. Nasıl göstereceğim bilmiyorum ama biraz zor. Şu alta yazayım. Evet. Tabii benim elim birazcık alışması lazım buna. Ama gayet iyi.
Arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Ürünü genellikle çok beğendim. Size de tavsiye ediyorum. Araştırıp daha iyilerini bulabilirsiniz. Ama ben bu ürünü tercih ediyorum, yani güzel bir ürün. Videomu izlediğiniz için de teşekkür ederim. Görüşürüz.